Müjdemi isterim.
Ah, doktor kötü bir şey demedi inşallah.
Yok yok, Defne nezleymiş, bir şey yokmuş da.
Şükür. Allah korusun her yer ebola mebola, her tür karmanyola.
Oğlum ismini söyleyip ortalık yerde çağırma.
O cin içindir anneciğim, o yüzden derler ya üç harfli diye.
Ay, bu da üç heceli.
Ebola.
Söyleme şunu kız.
Ya müjdemi dinleyin. Defne'nin doktorunda bir milletvekilimizin hanımıyla tanıştık. Ve o kadar kaynaştık ki.
Hemen Bodrum'daki sitenin ruhsat işini konuşsaydın.
Babacığım hemen söylenir mi öyle şeyler? Ama açık mevzuyu açtım.
Ah, canımsın.
İşte babam bir okula hayrına derslik yaptırmak istiyor. Nasıl şey etsek Sinem Hanımcığım dedim.
Aha vallahi istiyorum inşallah.
Vallahi doğru yerden girmişsin. Şimdi devlete o kadar hayır yapıyoruz. İnsan bir kıyak bekliyor yani.
İşte Bodrum'daki sitemizin izni gecikti. Beyim onunla meşgul. Derslikle yeterince ilgilenemiyor. Bir yardımcı olsanız diye bak araya sokuşturdum.
<laughs> Aferin sana kız. Aferin, görüyorsun ne kadar kafalı kadın değil mi? <laughs> Helal sana koca kafalı kadın. <laughs> Geldim efendim. Alo buyurun. Hayır. Hay sizin kampanyanıza da size de. Şey oldu da. Şey.
Yok abi, dükkan senin. Ne şekilde rahat çalışıyorsan öyle.
Selahattin abi 18 mesaj attı ha.
Taktı anam, taktı. Tüh onun suratına. Tekrar ediyorum. Tüh onun suratına.
Selahattin Çakaler, Selahattin Çakaler. Lütfen arabanızı çekiniz. Tülay'ın önünü kapatmayınız.
Kız, O tapir karı kafede beni görürse saçımı başımı yolar. Ben gelmeyeyim.
Ya giyin. Bünyamin ikimizi drink almaya ve İtalyan yemeği yemeye davet etti.
Da kadının kafeye ineceği tutarsa ben İtalyan yemeği değil Antakya dayağı yerim.
Ara Selahattin'e sor. Özel numara yap ki karı görmesin.
Ay onu bana aratma Zerrin ya. Bir saat kilitleyecek telefonda. Tülay'ım geri gel. Gel, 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 gel abi gel, gel dur.
Kız ara, karıyla yemeğe gelecekleri falan tutar. Aman diyeyim. Bünyamin'e bir saat gecikiyoruz yazıyorum.
Aradılar mı?
Ay yok, bütün telefonlara koşturuyorum. Ya eş, dost ya da bir şey satıyorlar. Selahattin, akşama Deniz'le babasını yemeğe çağıracağız. Sen...
Yahu ben odamdaysam o adamla benim hiçbir muhabbet... Özel numara.
Aç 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 aç.
Alo. Buyurun efendim.
Ya kısa bir şey soracağım ama karım yanında diye suratıma kapatırsan bir daha sakın mesaj yollama. Vallahi evini basar. Mesajları herkese gösteririm.
He. Dinliyorum, dinliyorum ben, dinliyorum efendim.
Onlar mı?
Evet.
Ya biz Zerin'imle akşam sizin kafeye geliyoruz da senin o karıyla karşılaşmam değil mi?
Bence hiçbir sakıncası yok. Evet.
Hadi inşallah.
Uygundur efendim, bence uygundur. Görüşmek üzere.
Hanımefendiye selamlar saygılar de.
Hanımefendiye selamlar, saygılar. Konuşmak üzere.
Ne dediler?
İşte arayacağız dediler.
Nasıl? Aradılar ya işte.
Bu ön aramaymış bu.
Nasıl? Ha. Ne dediler tam olarak? Ben bir kadın sesi duydum da sanki.
Yardımcı olmaya çalışacağız dedi. Ya beyefendinin özel kalemi kız.
Aa, süper. Ya bence bu ruhsat işini halledecekler ha. Babama söyleyelim de Rıza Temel atsın.
Ya dur, bir dur ya. Bu siyasetçinin sağ solu belli olmaz. Bence tekrar aramalarını bekleyelim. Konuyu biliyoruz. Tekrar bağlantıya geçeceğiz dedi kız.
Ha. İyi. Ay gene 7/24 telefon başında beklemece.
Ay sevgilim, sevgilim ne yapacaksın işte kısmet yani.
Bana saygı ve selamlarını yolladı. Selahattin abi.
Başka kim var hanımefendi Zerrin?
Benden başka.
Ya hanımefendi dediyse lafın gelişi. Yani şu an benim yanımdaki dişi canlı manasında.
O hanımefendi başka hanımefendi bence. Az bekle de tekrar ara. Merak ediyorum ne çeviriyor yer mantarı.
Telefon! Telefon seninki çalıyor.
Kim arıyor?
Seninki çalıyor. Aç çabuk, adamlar arıyordur, aç.
Saat kaç ya?
Ya bıraksana çabuk.
Dur, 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 dur. Ha, alo, buyurun.
Ne yapıyorsun?
Dinliyorum.
Gelebilecek durumda mısın?
Aa, yarın haberleşiriz. Oldu, okey.
İstemezler. Senden bir şey isteyeceğime şerefimle ölürüm daha iyi.
Aman <laughs> efendim, ne rahatsızlığı olur böyle şey. Size de iyi geceler olsun efendim, iyi geceler.
Adamlara bak, bu saatte bile çalışıyorlar ya.
Memleket işleri kolay mı Gülistan?
Ne dediler?
Tekrar arayacaklarını teyit için aramışlar.
Ha yine. Bence merak etmeyin. Konuyla yakından ilgileniyoruz diyorlar bir nevi.
Ankara mı aradı? Ruhsat işi tamam mıymış?
Babacığım bence iş okey, sen temeli at.
Hayır, hayır, o kadar parayı riske atmayalım. Bence tekrar aramalarını bekleyelim.
Yahu bir günde ikinci kez aradı. Belli ki beyefendi halledecek. Ben hemen Rıza'yı arıyorum. Temeli atsın.
Dünya da yıkılsa gösteri devam etmeli.
Aç, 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 aç. Alo.
İyi günler efendim. Ankara'dan arıyorum. Vekilimizin özel kaleminden. Müsait miydiniz?
Tabii, tabii. Müsaitiz, müsaitiz efendim. Buyurun, sizi dinliyoruz. Alo. Alo, sesiniz biraz metalik geliyor ama.
Normaldir, kriptolu telefonlarda bu durum yaşanıyor.
Ha, kriptolu telefondan arıyorlar.
Vay!
Ey maşallah!
Vekilimin selamları var. Derslik konusunda nakit bağış yaparlarsa ihtiyaç sahibi bir okulumuza aktarırız derler.
Ha, ama biz inşaat şirketiyiz, bizzat yapardık.
Şirketle ilgili bilgimiz var efendim. Ruhsat konusunda da müsterih olsunlar der vekilim.
Öyle mi der? Sağ olsunlar. O derslik şeysini nasıl şey yapalım?
Milli Eğitim'e ait bir IBAN tebliğ edeceğim. Yarın oraya 20.000 TL tutarlı meblağı yolladığınızda ertesi gün bağış makbuzu adresinizde olacak.
20 bin.
Veririz oğlum veririz. Hayır işi.
Not edebilecek durumdaysanız bir IBAN tebliğ edeceğim.
Tabii tabii efendim. Kağıt kalem getirin. Efendim sizi biraz bekleteceğim. Çok özür dilerim. Sağ olun. Evet.
Ekmeğine bak Zerrin. Sonra sana bakan olmaz.
Kim o?
Eros. Aşk meleği. Ay, anahtar posta kutusunun üzerindeydi. Kız, ikide bir de telefondan aramalar, gece arayıp gel demeler. Ha? Ne oluyor? Eski günlere mi dönüyoruz? Ay, ay benim muhteşem Süleyman'ım akşamdan mı kalmaymış?
Yok be. Hastayım.
Canımsın. Kıçın başın açık dolaşıp üşüttün mü kız zilli?
Yok be. Ebola olabilir.
Allah korusun ya, böyle şaka olur mu ya?
Lan şaka değil. Afrikalı bayan bir arkadaş. Kustu falan. Ben ondan muhatap oldum.
Ya sen her kıtadan insanla muhatap olmak zorunda mısın sen ya? Sanki Birleşmiş Milletler Barış Elçisi.
Ay.
Tülay, ateş falan yok ama değil mi?
Var, var. Yüksek.
Oldu, sana geçmiş olsun.
La, şşt, la.
Beni hastaneye götür.
Ha. Ambulans gönderirim, kapıdan binersin.
Lan daha dün benim için ölüyordun lan. Şerefi bozuk insan.
Ya şerefim bozuk olabilir ama henüz sağlığım düzgün. Sana bol şans.
Lan bir çorba getir bari. Pislik.
Ya tükürük saça saça konuşma.
Allah belanı versin Selahattin.
O ses?
Sayın Selahattin Çakelen. Sayın Selahattin Çakelen. Lütfen cehenneme gidiniz.
Nereden buldun sen o aleti? Kim verdi?
Sayın Zerrin İffet.
Lan! Allah! Ha, alo, reis. Lan niye açmıyorsun lan 2 saattir telefonu? Ha, bana bak. O çantayla bankaya götürüp yatıracağım para var ya, o iptal. Yatırmadın değil mi? Ha, aferin. Koy kasaya geri koy. Ne demek lan niye? Sana ne? Öyle işte. Sinirim bozma.
Ne arıyorsun ikide bir Selahattin abi? Tülay hastanede sonucu bekliyorum. La telefonu açarım açmam sana ne? Neden bahsettiğini anlamıyorum. Hangi özel kalem? Bu böyle dolma kalem gibi bir şey mi?
Seni bir kalemde hayattan silerim Zerrin. Sen kimsin lan sen? Kimsin? Ben kül yutmam. 5 kuruş göndermedim. Ha. Ya ben telefonu açar açmaz senin olduğunu anladım da biraz eğleneyim diye sesimi çıkartmadım. Seni polise vereceğim. Kanıt var tabii. Telefon kayıtları var.
Ha, kriptolu telefonu nasıl dinleyip kaydettin acaba?
Lan gerizeka, onu sen uydurdun. Ne kriptolu telefonu?
Evet. Lan hastalıkla uğraşıyoruz. Şimdi 20.000 TL'lik masum bir şakanın hesabı yapılır mı? Hoş köpek! Bulaşma bana! Tülay'ı gönderirim bana bulaştırır sana. Kapat kapat!
Ah Zerrin, ah Zerrin.
Özel numara. Bak geri arıyor. Bak cürete bak. Lan senin ağzını burnunu kırarım, kulaklarınla yemek yersin. Sirklerde para kazanırsın. Alo!
Merhaba, Selahattin Bey.
Efendim?
Ankara'dan arıyorum, vekilimin özel kaleminden. Müsait misiniz?
<laughs> Lan o koca ya söyle, aynı dalavere iki kere yapılmaz. Yapılmaz. Sen kimsin lan? Sen pavyonun komisi misin sen? Ha? Kimi kendine maşa yapıyor o yırtık?
Bakın beyefendi, biriyle karıştırdınız sanırım. İsterseniz ben size 312'li numaramızı vereyim, meclis santralini arayıp bizi bağlatın. Oldu mu? Selahattin Bey, orada mısınız?
Meclis derken dost meclisi değil herhalde. Bildiğimiz TBMM. TBMM.
Evet Selahattin Bey, yazıyor musunuz?
Yazıyorum. Yazıyorum efendim. Kağıt kalem getirin. Yazdım efendim.
Parayı bankaya yatırmayacağız demek. Bir günde usulden işte ha.
Bir ilköğretim okulu bilgisi ileteceğiz. Dersliği siz yapın dedi.
Ama eşiniz hanımefendiye konuyu zaten iletmiş dedi deme. He? Dedi mi?
100 kere duysa bıkmayacak.
Ama bir yerde de ben bağlamışım bu işi anneciğim ondan.
Yalnız ben de dedim efendim devlete bu kadar katkımız karşılıksız kalmaz herhalde diye bir patlattım.
<laughs> Girişken çocuk, aferin.
Ha, bunu duyunca ruhsatı yollayacağız dedi ha.
Adresi verin, akşam kargoyla bir evrak göndereceğiz dedi. Ben bunu duyunca istemsiz olarak şirkette oynamaya başladım.
<laughs> Hayırlısı, hayırlısı.
Artık sırtımız yere gelmez. Sağlık olsun da gerisi vekilimde.
Bu mu gelen belge? Bu ne oğlum?
Eğitime katkı teşekkür belgesi diyor işte.
Ruhsat nerede?
İnek işte. Ne bileyim ben. Zaten bunun ipiyle kuyuya inen de kabahat.
Allah Allah ya adamla sen konuştun. Ruhsatı yollayacağız demedi mi?
Evrak dedi, evrak. Sen kadına kocan ruhsatı halletsin demedin mi o gün?
Hıyar gibi öyle demedim tabii. Yani izin sorunumuz var falan dedim.
Ama hıyar gibi kaldık bak.
İnşaatı başlattık. Ruhsatsız. Bir de derslik yapacağız. Oo, battım ben.
Takdir belgesi mi vermişler çocuğum? Ha?
Ben Gülistan'a takdir belgesi vereceğim anneciğim. Gülistan salaklığını çok takdir ediyorum.
Saygılı konuş.
Ay.
Ay. Oh. <clears throat> Kız. Ateş. Lan.
Tülay'ım kızdan haber var mı? Ha yok. Ateşin mi var? Değil mi? Seni hastaneye mi götüreyim? Tülay'ım bana geçerse. Ebola olmayabilir ama adrenalin seviye biri olsam zaten doktor olurdum. Risksiz meslek diye oryantali seçtim. Küfretme lütfen. Alo.
Ya tuz.
Geliyorum lan. Bu kıyafetle hızlı yürünmüyor.
Bravo Zerrin'im. Aya ayak basan ilk oryantalsin. <coughs> Sağ ol. Var ol.
Ev yapımı mikrop geçirmez kıyafet bu kadar. Tülay, nasıl hissediyorsun?
Ateş var. Azıcık da mide bulantısı.
Yapma.
Ama senin çorbadan dolmuş olabilir.
La o kadar yaptık getirdik, nankörlük etme sana.
Ya bunu neyle yaptın? Ha? Neyle yaptın bunu, insan evladı içecek? Ya ayıp ya, ayıp.
Selahattin abi ne arıyorsun zır zır be? Ef!
Aklı kaldı. Beni soracaktır hıyarto.
Tülay, Ebola gibi mi, grip gibi mi geliyor?
Asıl o kız Afrika'dan mı geliyor? Onu öğrenebildin mi?
Çikolata renkli olduğuna göre ataları kesin oradan geliyor.
Sen <laughs> göğe Afrika kökenli değil miydin? Hastaneye gidip bir soraydın bir zahmet.
Afrika kökenli olan sadece zenci popom. Popomla mı konuşaydım kızla?
Ya bize her şeyi <laughs> öldürüp anlatıyorsun. <coughs> Onunla mı konuşamadın?
Tülay üf!
Kardeşim, param pulum özellikle bu akşam itibariyle gani gani. Hastaysan şifa bulmaya Amerika'ya götürür dönüme kadar harcarım. Ama gülüm nedir bilelim lan. Hadi hastaneye. Herkes bana bakıyor.
Şapkayı çok güzel taşıyorsun ondan.
Ay yürümeye takat yok, çenesi durmuyor ya. Tülay soran olursa bir şey demeyelim, memleketi panik etmeyelim.
Sen astronotum de.
Ha yok, düşündüm onu arıcıyım diyeceğim. Arıcıyım ben. Buralar meşhur Petek Beyoğlu çambalı.
Oh.
Kızın izini kaybettik Bünyamin. Hastanede o işgalde çikolata renkli biri yok. Hı. İsmini de bilmiyoruz ki soralım ne zaman çıktı diye. Tülay hastanede sonucu bekliyoruz. Sen nasılsın? Bünyamin? Ben ırkçı biri miyim acaba? Bütün zencileri birbirine mi benzetiyorum? Yoksa... Evet hala kafede. Durmadan oynuyor. Ve kırbaç gibi içiyor.
<laughs> Bıldırcın gibi kız ya. Neresine içiyor ki o kadar içkiyi?
Evet. Dün vodkayla bira karıştırmış. Ondan baygınlık geçirip kusmuş Tülay'ım.
Ha mayo çekiminde de boğazı şişmiş. Ha ateş ondanmış. Ha ama anacığım <coughs> şimdi o sıcak iklim insan üşümüştür. Ha, ama bak bir günde iyileşmiş. Ha. <coughs> Ha, hangi antibiyotik yine de vurulduysa ben de vurulayım da kız ayağa kalkayım. Ya benimkisi gripmiş ya. He. İlaç 7 gün ilaçsız bir hafta dediler. Hı, yatacağım yatacağım. Ha ama yatmadan önce Selahattin'le küçük bir işim var. Yok Selahattin'im merak etme. Soğuk algınlığıymış. Şş, aç kaçıp gelsene be.
Ha, ha. Vallahi şu anda moralimi bir tek sen yerine getirebilirsin. Dur bakayım, bir şey uydurayım da kaçayım. Haydi. <laughs>
Ay! Selahattin'im!
Ay ay bu zilli özlemiş beni. Ay ya bu grip seni yormuş ya.
Aman boş ver. Ay dur azıcık daha öpeyim.
<laughs> Ay ay edepsiz, edepsiz zilli.
Oh, oh.
Böyle ıslak ıslak öpmeler falan. Ay dur kız, grip geçecek ya.
Uy Selahattin. Aman Selahattin.
Ha.
Ben sana yalan söyledim.
Biliyorum, biliyorum. Beni çok seviyorsun hala değil mi?
Yok o değil. Ben de Ebola çıktı ana.
Ne? Lan ne acayip şakaymış bu ya!
Yok lan vallahi şaka değil. Bak rapor orada hastaneden kaçtım. Dedim madem öleceğim bari Selahattin'imi doya doya öpeyim dedim.
Lan lan manyak mısın lan? Bırak beni dur!
Lan dur ne git azıcık daha öpeyim.
Bırak beni!
Aa, aa,
Bırak lan beni!
aç şunu öpeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.